Geri döndü demiş Adem Yavuz üçüncü ayını kutlamış. Kutlu olsun Ademciğim. üçüncü ayın hoş geldin tekrardan. Oh, hepsini okudum galiba değil mi? Melih dördüncü ayını kutlamış demiştim. Çok teşekkür ederim. Dördüncü ayın kutlu olsun. Ve hangisinden başlasak, bundan başlayalım.
Biz buradayız.
Ya bak sikeceğim, biliyordum böyle bir şey
Çıktığını, böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Baktım ama hiçbir yerde yoktu abi.
Biz buradayız.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Bir tek sanım yok gene zehir gibiyim.
Niye robotik ses katmışlar ki?
Öyle doluyum ki nehir gibiyim.
Abi çok korkutucu.
Abi iki yıllık sevgilimi en yakın arkadaşım Ege ile yakaladım, ona söver misin?
Orospu çocuğu Ege, beni niye çağırmadın? Piç!
Ne? Nasıl yani ya? Ciddi mi? Çok ayıp. Çok ayıp. Ahmet sen niye random atıyorsun? <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya şuraya da fare koymuşlar.
Saniye, çok üzüldüm. Abi ne faresi ya, ciddi misiniz?
Saçmalama ya, ne faresi?
Fare görmüşler.
Aha dümdüz ses geldi.
Ciddi misin sen?
Evet fare diyorlar ya, lütfen şaka yapıyor olun abi.
Troll oğlum.
Şok.
Trolldür ya.
Hayır, bir anda hepsi yazmaya başladı.
Ay garip, ne kadar safım. Bir anda hepsi yazmaya başladı. Arkadaşlar ses mi aç? Ses açık zaten.
Ama hayır. Değildir bence.
Ya ben ayağa kalkamam ya, deli misiniz, nesiniz?
Oo, bunları alın, gel gel. Al onu al.
Şurada da var. Şu evin içinde de. Arkadaki evin içinde de var. Gençler.
Ya ey gerizekalı.
Peki bir G T A beş R P'm yok mu benim?
Allah.
<laughs> Allah'ım Pelin bağırmasına korktum ya, yemin ederim.
Allah sizi kahretsin.
Aman ya Rabbim.
Kes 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 kes. Yaz yaz yaz. Hey!
Hayır, yapamam. Bu bu hiç fair play bir davranış olamaz. Hayır. Ben bu kadar düşmedim. A F K, masum, hareket etmeyen bir adama bunu yapamam. Savaş kurallarına aykırı. İnsanlık adına Hiçbir zaman bu kadar küçük düşmemeliyiz.
Ne oluyor ya? Anlamadım ki. Yazık kafana.
Asla ve asla. Katiyen. Masum. Benle savaşan... Ya sikerim anasını amına kodumun oldu seni ya, siktir git şuradan.
Ne? O nasıl bir duygu geçişiydi ya? Bende öyle bir duygu geçişi yok ya. O nasıl bir duygu geçişiydi ya? Ö Bipolar bozukluk. <laughs> O kadar da yazdım.
Bir döner ayran beş buçuk lira, döner ayrandan beş lira daha pahalı.
Bu güzel.
Ayran kaç liradır? Şimdi bir döner ayran beş buçuk lira. Döner ayrandan beş lira daha pahalı.
<laughs> Ha bu bu pardon. <laughs> Bu da çekiyor.
Ayran elli kuruş işte.
Yazık kafana.
Ne sikeyim, I Q'm düşük çıktı. I Q testiydi. Nasıl yirmi beş kuruş oluyor ben hala anlamadım. Yazık kafana.
Yazık kafana.
Nasıl olduğunu yazan yok.
Chat cevap kaç?
elli kuruş değil mi ya? Görünce ben sinir olurum. Küfür
Bir tanesi demiş ki abla durdurunca durdun sanıyorum. Yayın dondu sanıyorum, durdurma.
etmek yani bu yüzden güzel bir şey, anladın mı küfür etmek? Ya bu adama pislik herif, salak, manyak demek az kalıyor yani. Bu adama hak ettiğini vereceksin. Bu adamın annesi...
yirmi beş kuruş. Aferin ama aferin chatim.
B. Açıl susam açıl son kararım.
Abi ben... Of ya.
Mimi'ye bak. Yazık kafana.
N K.
Ya alsanıza şu Abel'i. Alsanıza D C'ye ya. Çeksenize. Gel lan.
Ege çek.
Alo.
Komik misin oğlum sen? Komik misin?
Komiyim.
Belli o.
Ne oldu ki ben olayı bilmiyorum.
Ne Abel?
Ne alakası var ya?
Ne Abel'sin Atma.
Bağış atıyorum ben.
Gel gel. Oğlum sen aptal mısın? Aptal mısın sen ya?
Bu ne?
beş kere donate attı, D C geldi. E ne güzel işte atsın. on beş kere atsın, ne olacak ki? <laughs> Yayın, yayın ne zaman başlıyor? Ya bir de şu yayının ortasında böyle bir tip var abi. Mutlaka yayının ortasında giriyor, yayın ne zaman bitiyor diyor. Ay yayın pardon yayın ne zaman başlıyor diyor. Ya yayındayız zaten. Deniz abla, e, e, Eza abi, Bilge'nin Bilge ablanın yayının... Ne? Ekse? Yayın ne zaman bitiyor? <laughs> Yayın ne zaman bitiyor? Bu neymiş?
Ya ne mesleğim bu?
Kim? Normal.
Bakın size çok net bir şey söylüyorum.
Ha.
Ya hayatta kalmak için benimle takıl.
Şimdi oyunla alakalı hiçbir fikrim olmadığı için.